Ee, arkadaşlar, e, ben Sinan Karaca Öztürk, Marmara Roman Dernekleri Federasyon Başkanı. Öncelikle burada bugün bütün gelen, sadece bizim federasyonumuz değil, İstanbul'da bulunan bütün Roman Dernek Başkanlarına, bütün federasyon başkanlarına, bütün sanatçılara, milletvekillerimize teşekkür ediyoruz. Çok fazla vakti almadan iki kelime söyleyeceğim ben sadece. Geçenlerde e, bir Şampiyonlar Ligi maçında Pierre Webo'ya yapılan bir hareket vardı. Bunu hepiniz biliyorsunuz değil mi? Biz kendi sosyal medyalarımızda da bu ırkçılığı sonuna kadar e, lanetledik. Sonuna kadar Pierre Webo'nun yanında olduk. Ama aynı spor programlarında Pierre Webo'ya yapılan haksızlıktan sonra bütün kanalların hepsini takip ettim. Bütün spor yorumcuları aynı bizim gibi bu olayı lanetlediler. Dün akşam yine A Spor'u açtığımda baktım ki o ismini ağzıma almak istemediğim, kimilerine göre Toroğlu, bize göre Şoroğlu denilen şahıs orada tekrardan bir özür dilemek lütfunda bile bulunmadı. Ya da başka bir hiçbir kanalda ya da televizyon programlarında romanlarla ilgili bu yapıldı, şu yapıldı diye bir kelime ortaya çıkmadı. Ve sonrasında yani e, çingene kelimesinden sonra daha aşağılayıcı bir kelime söyledi. O da dilenciliği. Evet, bizim içimizde dilencilik yapan insanlar da var. Ama bizimkiler başkaları gibi bu işleri zevkten yapmıyor. İnsanlar, roman, roman vatandaşlarımız, müzisyenlerimiz işsiz. Çiçekçilerimiz çiçek satamıyor. Gündelik yövmeye giden kadınlarımız yövmeye gidemiyor. İnsanlar açlık sınırının bin kat altında yaşıyor bu ülkede.
Yaptıranlar utansın.
Amin. Ve sonrasında da dilenci dedi. O da yetmedi. Ya dedim, dedi ki ben dedi romanları severim. Bakın bu ülkede hiçbir insanın dışında hayvan da ölmesin. Ama dışarıdaki bir kediye tekme atıldığında Türkiye'nin her yerinde milyonlarca hayvansever ayağa kalkıyor. Romanları sanki böyle sokaktaki kediyi köpeği severmiş gibi anlatıyor. Yazıklar olsun sana Toroğlu. Bütün romanlar adına yazıklar olsun.
Bravo, alkış.